Herkese merhaba. Deli olduğumdan şüphelenmeye başladım. Birinin söylediği bir şey, aldığım bir koku ya da dinlediğim bir şeyle bir anda içimde bir şeyler yıkılıyor. Terliyorum, öfkeleniyorum, hüzünleniyorum, kaçmak istiyorum. Uzun süre kendime gelemiyorum. Her şey yolunda giderken böyle hissetmem normal mi? Senin de başına geliyor mu? Durduk yerde kötü hissettiğin, bir koku ya da görüntünün seni yıkabildiği, alakasız zamanlarda öfke ya da stres nöbeti geçirmenin yaşandığı durumlar oluyor mu? Bunun bir sebebi var. Ben, ben gibi değilim, kayboldum. Ben ne yaşıyorum, ben neden yaşıyorum diyorsan sana anlatacaklarım var. Hadi konuşalım. Bir an bir şey oluyor ve sen aşırı rahatsız hissediyorsun. Rüzgarın getirdiği bir koku, taksinin geçerken bıraktığı melodi, birinin yaptığı bir şaka ya da elinde balonla geçen bir seyyar satıcı. Bir anda bayılacak gibi oluyorsun ya da belki aşırı stres yükleniyorsun ama anlam veremiyorsun. Aklım dursun, herkes sussun, bir dakika diyorsun ona. Bu neden oluyor? Kafanda yıkılması gereken binalar var. Zamanında fark etmeden kafana yerleştirdiğin kötü anılar, inançlar içinde çirkin yapılar kurmuş. Benden adam olmaz, yetersiz tipin tekiyim diye yerleştirdin içine mesela. Güzel düşüncelere, güzel manzaralara geçit vermiyor. Sana had bildiren olumsuz inançlara sahip oluyorsun. Sen normal hayatın seyrinde gibi ilerliyorsun ama misyonunu tamamlamış, küflenmiş, yosun tutmuş, her tarafından pas akıyor o binaların. Ama sen onların farkında bile değilsin. Onları ne zaman inşa ettin, yıkılması gerekir mi, nasıl olur, bunu bilecek durumda değilsin. Biri ya da bir şey sana bunu gösterecek bir sallantıyla geldiğinde, içinde oluşan artçı depremler sana kaçak ve çürük binaları hatırlatacak sinyaller yolluyor. Belki öğretmenin çayını karıştırırken beceriksizsin, kafasızsın, ne köy olur senden ne kasaba diye azarlaması biri çay karıştırdığı esnada saldırma isteği uyandırıyor. Ama sen ne olup bittiğini bilmediğinden aklıma mukayyet ol diye mırıldanıyorsun içinden. Ya da aklın zaten bunu gibi pek çok şeyle işgal edilmiş. Çocukluğunda gelip en güzel tepelerine gecekondu gibi dikilmiş olumsuz düşünce ve inançlar. Bir de bilgi kirliliği çağındasın. Durmaksızın çalışan zihnine düşünceler, fikirler, bilgiler saldırıp duruyor. O inançların üzerine kimin azmettiğini, kimin acilen bilinine katma telaşıyla direkt aldığın bir sürü şeyin kafanın içinde yer açmaya çalıştığını görüyorsun. Hayallerin senin en güzel manzaraların. Olumsuz düşünceye inançlar, zihnine saldıran bilgiler ve yaşantılar kötü müteahhit yapısı çürük binalar olarak dikiliyor o manzaraların önüne. Yapamazsın, göremezsin diyor hayalleri, düşünemezsin. Bir kör noktan var. Zihninde baskı oluşturan bir şey var. Ama hatırlatacak bir şey olmadıkça onu göremiyorsun. Orada da nedenini de anlamıyorsun zaten.
Müdürün sana bir proje verirken çay söyleyip çayını karıştırıp detayları anlatıyor diyelim. Sen bir anda sana güveniyorum diyen müdüre düşmanca duygular beslerken bir yandan da yapamayacağım, ben yapamam ki gibi duygulara kapılıyorsun. Strese girip ter döküyorsun. Odadan çıkınca adama durduk yere düşman oldum. En iyi bildiğim konu niye yapamayayım yahu diye kendini sarsmak isterken durumun nereden kaynaklandığını bilmiyorsun. Yardım alıp dönüşüme hazır olmadıkça da göremezsin. Gestalt kuramı der ki bütün parçaların toplamından farklı bir şeydir. Çünkü kendi içinde ayrı anlamı olan parçalar bir araya gelip bir resim, bir ekip, bir şekil oluşturduğunda bambaşka bir görüntü ve anlam kazanır. Tıpkı yemeğin toplamdaki tadının tek tek malzemelerinin tadından farklı olması gibi. Yemeğe konan her şey kendi tadının yemeğe süzülmesine izin verir. Senin okul yaşantın boyunca neler yaşadığını, okula ve eğitime bakış açını o yaşantılar belirler. Eğer el bebek, gül bebek, özel hocalarla okuyup servisle okula giden ve yemekhane imkanı olan bir çocuksan okul hayatı kolay, sınavlar çocuk oyuncağı gibi hatırlatırsın. Her gün 20 kilometre yol yürüyüp okula giden, yiyeceğini yanında taşıyan bir köy çocuğunu düşün şimdi. Onun zorlu hayatını. O köy çocuğu ve sana eğitim hayatını hatırlatacak bir şey olduğunda aynı anda ikinizin zihninde bambaşka anılar, tatlar, kokular, görüntüler canlanır. Sen bilinç dışında düşüncelerin, inançların, kabullerin, yargıların, duyguların, hayallerinden oluşan parçalarla bir hikaye meydana getirirsin. Hayata bakış açını ve zihnindeki binaları hangi parçaları bir araya getirip hangi malzemeleri kullandığın belirler. Cümleler üst üste konurken araya kendi fikirlerin, bakış açın, değer yargıların, yaşantıların girer. Olumlu duygu, düşünce, inanç ve hayallerle, sana ait isteklerle organik malzeme kullanırsan binaların temelleri sağlam, kendisi sağlıklı olur. Araya giren parçalar ne kadar sağlamsa inşa ettiğin hikayen ve binalar da o kadar sağlam olur. Değilse binaların tek bir artçıda çökmeye hazırdır. Delicesine aşık olduğun kadın tarafından aldatıldın ve bunu bir kafede öğrendiysen, o esnada etrafta vanilya kokuları varsa, yıllar sonra pastanede buluştuğun farklı bir kadının seni kesin aldatacağından emin olur, ona çok kötü davranırsın. Zavallıya niye o kadar kaba davrandım derken, çözülmemiş aldatılma travmanın güzel gidecek bir ilişkinin manzarasına set olduğu ve bununla sadece bir kokunun bile sebep olabileceğini tek başına görmen biraz zor olabilir tabii. Bakış açın hikayene göre şekillenir. Sana göre karşıdakilerin anlattığı, senin yaşantılarına eklediğin eklemeler nedeniyle bambaşka bir şekilde başkalaşıp anlam kazanır zihninde. Tek tek baksan toplandığında asla varamayacağın bir sonuç çıkar ortaya. Kulaktan kulağa oyununu bilirsin. Söylenen cümle asla sana verildiği şekliyle gelmemiştir aslında. Saçlarını sarıya boyatsan bu cümlesiyle korkunç bir kavga çıkarırsın.
Eşin sana yakışacağını düşünmüştür. Ama sen çocukluğunda sadece kötü kadınlar saçlarını sarıya boyatır diyen babanın sözlerini eşinin ağzından çıkmışçasına tepkiyle karşılarsın. Neye uğradığını bilmeyen eşin anlamsızca yükselen tepkinle böyle bir karşı karşıya bakışırsınız ve koskoca bir kavga çıkar. Kişinin anlattığıyla senin duyduğun bambaşka olursa insanlarla anlaşamaz olup güzel hayat fırsatlarını kaçırırsın. Nasıl mı? Köyde yaşarken dünya güvensiz ve kötü bir yer. İşte aile kurarken kadın geride durup çocukları korumalı, ben de eve ekmek getirmeliyim ve onları güvende tutmalıyım. Okumasalar da olur diyen bir babayla büyüdüğünü, okumak için büyük savaşlar verdiğini düşün. Senin için aile kavramının çatısı bu ve köy acı dolu bir yer. Sonra birinden çok hoşlanırsın. Doğru aday olduğuna inanırsın, buluşursun. Her şey keyifle giderken karşıdaki sana çocukluğunun geçtiği köyü anlatmaya başlar. Nasıl güzel günler geçirdiğinden, ailesiyle geçen harika zamanlardan, o günleri nasıl özlediğinden bahseder. Sen bir anda bunu seni sinirlendirmeye başladığını fark edersin durduk yere. Ve karşıdaki sana samimiyetten uzak, yalancı görünmeye başlar. Hayır, delirmedin. Senin gerçekliğine aykırı gelir bu durum. Senin gerçekliğinde köy yaşantısı acı ve savaşlarla dolu. Hiç de güzel bir yer değil. Onun cümleleri senin süzgecinden geçince bu anlama ulaşır. Bu yüzden karşındaki oldukça samimiyetsiz, hatta yalancı görünür gözüne. Zihninde birikmiş çürük düşünceler belki de harika gidecek bir ilişkiyi o gece noktalar, kurmaya çalıştığın çatı çöker. Zihninde bozuk yapılaşmaya neden olan bir başka durumda içe alma kavramı. Duyduğun, gördüğün şeyleri olduğu gibi almazsın. Tıpkı vücuduna aldığın besinler gibi fikirleri de alır, çiğner, öğütür, sindirir, yararlı olanları alıp yararsızları atarsın. Birisi çok yavaşsın, senden adam olmaz dediğinde olduğu gibi alırsan denemekten vazgeçebilirsin. Ama hızlanabilirim, ayrıca çok iyi yaptığım şeyler de var ve benden de adam olur diyerek kendi süzgecinden geçirip mesajını aldıktan sonra yaramayan atarsan bu ruh sağlığı içinde, hikayelerinde sağlam bir temel atmak için de çok önemli bir yere oturur. Zihninle uyumlu ve onu besleyecek düşünceler kalır. Seni hasta edecek düşünceleri de kafadan atarsın. İçe alma kavramı baştan sona doğru işlediğinde zihinsel sağlığını koruyan bir kavram yani. Düzgün bir çiğneme, öğütme ve hazmetme olmadığında ne oluyor? Hasta oluyorsun. İçinde kaçak yapılar oluşmaya başlıyor. Peki içe alma kavramını ne baltalar? Baskıcı bir ortamdaysan, kurallar aşırı katıysa, karar veren, seçim yapan sen değilsen, zihinsel ve duygusal olarak özgür değilsen ne hissettiğinin, ne düşündüğünün bir önemi kalmaz. Hatta çiğnemene gerek bile kalmaz. Sana verilen hapları yutar durursun. İstemediğin mesleği seçer, uygun olmayan bile mutsuzluk paydasında buluşur. Yüksek maaşlı diye sevmediğin bir işte dirsek çürütürsün. Büyüdükçe büyür sana ait olmayan kaçak yapılar içinde. İçini işgal eder.
Geçmişinde sana doğru diye öğretilen, ancak sindiremediğin ne varsa artçı etkisini verir onu hatırlatacak bir şey yaşadığında. İnsanlara, olaylara, içine girdiğin ortamlara, seslere, kokulara, görüntülere anlam vermediğin tepkiler verirken delirdim sanırsın. Bir yer gelir, çember daralır, devamlı gelmeye başlayan hatırlatıcılar yüzünden beklenen deprem seni alaşağı eder, için çöker. İnsanlardan uzaklaşırsın. İşinde seni motive edecek bir şey kalmaz. Her zaman yaptığın şeylerden, her zaman gittiğin yerlerden keyif almamaya başlarsın. Genelde bunlar tam da hayatına rahat geldiği dönemlerde baş gösterir. Kaygın ve stresin azaldıkça bir şeyleri düşünmeye vaktin olur. Aslında uzundur küçük artçılar sallamıştır içinde ama sen durup görebilir hale geldiğinde minicik bir şey içinde yıkıma sebep olur. Yıllardır içinde birikmiş, işe yaramayan onlarca düşünce, kural, istek, beklenti, yasak, güzel zihninin sınırlarını zorlar, temellerini sarsar. Kendi kafasının doluluğu içinde kendi sesini bulamayan sen, bir süre sonra kentsel dönüşüme gitmezsen nefes alacak tek bir alan bulamaz olursun. Peki, nasıl yapacaksın da bunca çirkin, çarpık, çürük yapılaşmadan kurtulacaksın? Öncelikle seni bu kadar sallıyorsa bu zihinsel yapıların sana zarar verdiğini kabullen. Hangi yaşta olursan ol, değişim zor olsa da imkansız değil. Ters bir şeyler olduğu belli işte. Hayır delirmedin, sadece farkına varman gerek. Farkına varman ve onları yıkıp onlardan kurtulman gerek. Kendi içinde nefes alacak alan tanımazsan kendine, ileride çözmek için bile takatin olmayabilir. İçini kaplayan, hayallerinin önünü kapatan, çirkin, olumsuz, sana ait olmayan duygu, düşünce ve inançlarından sıyrıl. Kendini daracık bir alana, kötü bir manzaraya mahkum etme. Tek başına yapamazsan lütfen yardım iste. Ya altında kalırsam? Yardım istersin. Ya manzarayı beğenmezsen? Yerini değiştirirsin. Sonuçta ağaç değilsin. Ya daha iyilerini inşa edemezsem? Ama destekle, ama tek başına gayret edip aradıktan sonra neden edemeyesin? Ya bir şeyler eksik kalırsa? Bunca zaman eksik yaşadın, ölmedin. Kendi sesini, kendi malzemeni bulana dek yavaş yavaş tamamlarsın. O da senin keyfin. Korkma. Seni bu sarsıntılar değil, altında kaldığın binalar incitir. Zamanla zararlı yapıları yıkacak, içini çürüten, sana ait olmayan düşüncelerden kurtulacak, yepyeni ve sana ait cümleler kuracaksın yerine. İçinden anlamsız ve nedenini bilmediğin tepkiler yerine istekler ve talep ettiklerin çıkacak. Aksi mümkün olmasın. Bazen başlık ilhamı olan şarkının tam tersiyle olur. Sana bana gösteriyor, hepimizi iteliyor, Luna Park bu dünya diye. Sen istersen. O zaman bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın, güvenle kalın, bizi takipte kalın, hoşça kalın.